Hemen hızlıca saçlarımın bakımını yapıp şöyle aldığım, çok merak ederek bir çok uygun fiyat aldım bu arada. Simli maske var. Şöyle aşağıdan göstereyim. Bunu denemek istiyorum. Cildi çok güzel nemlendiriyormuş. Önce saç bakımı yapalım. Sonra deneyelim. Saçlarım hiç kolay açılmadığı için Bliss'in saç açıcı spreyiyle saçlarımı açacağım. Arada geçen gün nasıl olduysa izlediğiniz videoda koyu kumral boyadım saçlarımı ama siyah oldu. Kremi Brezilya keratin terapisiyle devam ediyorum. Şöyle geçenlerde bir sprey almıştım. Urban Care Summer Edition'ın sıvı saç bakım kremi. Ayrıca tam yaz aylarına girdiğimiz dönemde saçları da güneş ışığına karşı çok güzel koruyor. Ve acayip yumuşak yapıyor saçları ama kokusu muhteşem. Gerçekten parfüm falan kullanmanıza gerek yok. Yani saçlarınızı çok güzel kokutuyor. Şöyle bol bol sıkıyorum. Elseve mükemmel düz pürüzsüzleştirici serumundan kullanıyorum ki Elidor'un keratin bakımı spreyiyle birlikte saçlarımı gerçekten çok güzel yatıştırıyor ikisi. Güzelce yedirdim. Şimdi gelelim en zor kısma. Saç açıcı tarağımıza tarıyoruz. Maskeyi sürmeye geçelim. Böyle içinde simler ve yıldızlar var. Çok uygun fiyat aldım. İnşallah güzeldir. Cildimize zarar vermez. Şunu ya, kuruyana kadar bekleyin diyor. Sonra ılık suyla nazikçe durulayın diyor. O zaman daha ıslak. Biraz bekleyelim. Böyle kurudu artık, yapış yapış yıkayıp geldim. Ama pek sevmedim ya. Sanki biraz yüzümü yaktı. Bir de böyle yapış yapış bir his bıraktı. Beğenmedim. Böyle yapıyor. Ben sürmek istiyorum. Çok kurudu çünkü yüzüm. Maskeyi de hiç beğenmedim. Güzel değildi. Bir daha da sürmem asla. Çünkü yüzüm çok fena yaktı. Şu kızardı mı bilmiyorum ama. Hiç makyaj yapmayacağım. Sadece bu yeni aldığım kaş kalemiyle kaşlarımı doldurup parlatıcı süreceğim sadece. Öyle bence. Arkasından hemen. Parlatıcı süreceğim. Bu kadar. Görüşürüz.